İşte o botları, kırmızı bağcıklar, sonra Barış Manço, poster vardı. Bir topaç vardı. Arkadaşım Eşek şarkısı. Bir de bugün bir şey dedi bana.
Ne?
Neyse boş ver.
Hancım söylemezsen bulamayız ama.
Sen çocukken de kötüydün dedi. İçin kötüydü senin dedi.
Yani demek ki çocukluğundan beri seni tanıyor. Yuh. Yani o zamandan beri mi bilenmiş durumda sana? Ya el kadar çocuktunuz, ne yapmış olabilirsin ki?
Seni hayal kırıklığına uğratmak istemem ama ben o kadar da cici bir çocuk sayılmazdım.
Hancım istesen de olamazdın zaten. Yani büyüdüğün aileyi sen de ben de biliyoruz değil mi?
Ben gerçekten ona ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Ama sürekli bana kıskanç olduğumu, paylaşamadığımı falan hatırlatıp duruyor.
Paylaşmak, paylaşamamak. Ne olmuş olabilir ki ya? Ya şey olabilir mi? Hani böyle mahallede ikiniz de aynı kıza aşıktınız falan ha?
Ben küçükken öyle kız falan yoktu Ceylan. Zaten bir kişiye aşık oldum, o da...
Ne? O da ne?
Bir şey hatırladın sen.
Yok, o çocuk olamaz.
Han hatırladın bir şey.
Yok, o çocuk zavallının biriydi. Ben bir şey yapmadım ki ona.
Hangi çocuk?
Gerçekten artık beynim yanacak ya. Bu herif bütün düşüncelerimi esir aldı resmen. Gece gündüz beynimi kemirip duruyor. Delireceğim artık ya. Ben kovalıyorum, o kaçıyor. Ben kovalıyorum, o kaçıyor. Neden söylemiyor ki? Neden oyun oynuyor benimle?
Sen bu adamı ilk defa çöpte gördüğünü söylemiştin değil mi?
Evet.
Otelde kalacak parası var. Düşün bir. O takım elbiseyi alacak durumu var. Dahası arabası var. Yani öyle metruk yerlerde yaşayacak, çöpten bir şeyler alacak bir adam değil demek ki. Senin öyle düşünmeni istiyor. Ha? Olamaz mı? Bir daha düşünsene o etrafta, o mekanda neler vardı? Eşyalar falan. Ha?
Eski bir topaç.
Tamam.
Tombala kartları. Sürekli soyup durduğu bir elma ama elmayı da yemiyor, kabuğunu yiyor. Ne bileyim, anlamadım ya. Öyle.
Tamam. Bir ara veriyoruz ve başka şeylere konsantre oluyoruz.
Nereye mesela?
Mesela biz gibi. Ya senin ablan evlendi, farkında mısın? Yani artık her pazar sinemaya gidebiliriz. Eskiden izin vermiyordu. Yani her pazar o kadar da olmaz tabii ama arada bir pazar gideriz bence. Hı?
Biliyor musun, bir daha hiçbir kadın beni gülümsetemez sanıyordum.
Tuhaf oldu bu.
Neden?
Şey demiştin ilk tanıştığımızda. Hiçbir kadına bu kadar gülümseyeceğimi sanmıyordum. Ama önemi yok. Yani önemli olan senin gülümsemen. Gül bakalım. Gül, gamzelerini göreceğim. Gül.